Merhabalar, ben uzman doktor Emine Ada. Ödemiş Devlet Hastanesi acil servisinde acil tıp uzmanı olarak görev yapmaktayım. Acil servise başvuran hastalarımız öncelikle triyaj bölümüne başvururlar. Hastalarımız burada kırmızı, sarı ve yeşil alana yönlendirilir. Yönlendirmedeki amaç hastaların aciliyetini belirlemektir. Kırmızı alan hastalarımız hayati önem taşıyan yaralanmalar ya da hayati önem taşıyan hastalıklarda hemen müdahale edilmesi gereken hastalardır. Dakikalar hatta saniyeler içinde müdahale etmemiz gerekmektedir. Sarı alan hastaları hemen hızlı müdahale gerektirmeyen ancak tedavi edilmezse durumu çok acile dönüşebilen orta riskli hastalarımızdır. Yeşil alan hastaları ise daha az aciliyet barındıran ayaktan hastalardır. Kış ayları ile birlikte solunum yolu enfeksiyonları her yıl olduğu gibi bu yılda artış göstermiştir. Hemen hemen her aile ve aile bireyinde bu enfeksiyonlara rastlamaktayız. Yeşil alanda üst solunum yolu enfeksiyonu hastalarının çok artması nedeniyle bekleme süresi 4 saati bulabilmektedir. Geçen yıllarda Ocak-Şubat ayının toplam acil servise başvuru sayısı 48 bin kişi, bu iki ayın toplam yeşil alan sayısı ise 30 bin kişi civarındadır. Üst solunum yolu enfeksiyonları çoğunlukla viral kaynaklıdır. Antibiyotik tedavisi ya da enjeksiyonla hızlı bir iyileşme göstermez. Bu hastalarımızın iyileşme süresi yaklaşık bir hafta hatta 10 güne kadar uzayabilir. Üst solunum yolu enfeksiyonlarını aile hekimleri de tedavi edebilmektedir. Acil servisimizin yoğunluğunu azaltmak, sarı ve kırmızı alanda bulunan acil müdahale gerektiren hastalara daha hızlı ve etkili müdahale edebilmemiz için yeşil alan hastası dediğimiz daha basit ve şikayetleri olan hastalarımızın hastanemizdeki ilgili polikliniğe veya aile hekimliklerine başvurmasını beklemekteyiz. Sağlıklı günler dileriz.